Dev manta vatozları, okyanusların en gizemli, en etkileyici ve en büyüleyici sakinlerinden biri. Onlar, denizin derinliklerinde süzülürken adeta dev bir gölgenin yavaşça kayıp gitmesi gibidir. Kanat genişlikleri yedi metreyi, ağırlıkları ise bin beş yüz kiloyu bulabilir. Ancak tüm bu heybetlerine rağmen denizin bu zarif devleri şaşırtıcı bir biçimde zararsızdır. Yalnızca planktonla beslenirler. Küçücük canlıların peşinde devasa okyanuslarda yol alırlar. Onların büyüklüğü, insanın doğa karşısındaki küçüklüğünü bir kez daha hatırlatır. Manta vatozları aslında yalnızca bir balık türü değil, okyanus ekosisteminin dengesi içinde hayati bir rol oynar. Açık denizlerde yüzlerce kilometre yol kat ederek planktonları filtreleyen bu canlılar, ekosistemin temizleyicileri gibidir. Yüzgeçleri bir kuşun kanatlarını andıran zarif hareketlerle suyu yarar. Onlara uçan kanatlar denmesinin nedeni tam da budur. Denizin derinliklerinde bir kuş gibi süzülürler. Belgesellerde gördüğünüz o yavaş ve hipnotize edici yüzüşleri aslında çok daha karmaşık bir biyolojinin sonucudur. Kanat benzeri yüzgeçleri sayesinde en küçük bir hareketle büyük su kütlelerini yarabilir, neredeyse hiç enerji harcamadan kilometrelerce yol alabilirler. Bir manta vatozunu izlemek adeta okyanusun sessiz bir baleriniyle karşılaşmak gibidir. Bu muazzam canlıların bir diğer özelliği de zekalarıdır. Araştırmalar, mantaların balıklar arasında en büyük beyinlere sahip olduğunu gösteriyor. Bu da onların yalnızca içgüdüsel değil, öğrenmeye ve etkileşime açık canlılar olduğunu ortaya koyuyor. Dalgıçların yanına gelip meraklı bir şekilde etraflarında dolanmaları, insanlarla göz teması kurmaları boşuna değildir. Bazı bilim insanları, mantaların kendilerini aynada tanıyabilen nadir deniz canlılarından biri olabileceğini öne sürüyor. Yani karşımızda yalnızca görkemli değil, aynı zamanda bilinçli bir canlı var. Gelin şimdi dev manta vatozlarının yaşam yolculuğuna biraz daha yakından bakalım. Doğdukları andan itibaren okyanusun devasa birer yolcusu olurlar. Anne mantalar yavrularını rahimlerinde yaklaşık bir yıl taşır. Ardından yalnızca bir ya da iki yavru doğururlar. Bu düşük doğum oranı mantaların neden bu kadar hassas bir tür olduğunu da açıklar. Bir yavru doğduğunda kanat genişliği bir metreden fazladır. Yani daha ilk günden devasa bir hayata başlamış olurlar. Mantaların beslenme biçimleri de oldukça dikkat çekicidir. Ağızlarını kocaman açarak plankton sürülerinin arasına dalarlar. Sanki okyanusun içinde süpürge gibi süzülür, minik canlıları filtre ederler. Bunu yaparken ağızlarının yanındaki baş yüzgeçlerini kullanırlar. Bu uzantılar planktonları ağızlarına yönlendirerek beslenmelerini kolaylaştırır.
Binlerce, hatta milyonlarca plankton bir anda süzülür ve manta vatozunun devasa bedenine enerji olur. Ama onların yaşamı yalnızca beslenmekten ibaret değil. Okyanusta devasa gövdeleriyle sergiledikleri akrobatik hareketler bilim insanlarını bile şaşırtmıştır. Yüzlerce kilo ağırlığındaki bu canlılar bir anda suyun dışına fırlayıp dev bir sıçrayışla göğe yükselir. Ardından dev bir çarpma sesiyle tekrar denize düşerler. Neden böyle davrandıkları hala tam olarak bilinmiyor. Kimi bilim insanlarına göre bu parazitlerden kurtulmanın bir yoludur. Kimilerine göre ise iletişim biçimi ya da çiftleşme davranışıdır. Ancak kesin olan bir şey varsa o da bu dev canlıların suyun üstünde sergilediği inanılmaz gösterilerin gören herkesi büyülemesi. Manta vatozları yalnızca bireysel değil, toplu davranışlar da sergiler. Özellikle plankton yoğunluğunun arttığı dönemlerde bir araya gelir ve toplu halde beslenirler. Onlarca manta vatozunun aynı anda bir daire oluşturup planktonları sürükleyerek yemesi adeta su altındaki bir dans gösterisini andırır. Bu görüntüler doğanın düzenini en etkileyici haliyle göz önüne serer. Ancak tüm bu güzelliğin ardında büyük bir tehdit de gizlidir. Manta vatozları insan faaliyetleri nedeniyle yok olma tehlikesiyle karşı karşıya. Balıkçılık ağlarına takılmaları, gemi çarpmaları ve özellikle de ticari avcılık onların sayısını dramatik şekilde azaltmıştır. Bazı bölgelerde yalnızca yüzgeçleri için avlanırlar. Oysa bir manta vatozunun büyüyüp olgunluğa erişmesi yılları alır ve düşük üreme oranları onların yok olma sürecini hızlandırır. Bugün dünya genelinde pek çok kuruluş manta vatozlarını korumak için çalışmalar yürütüyor. Onları koruma altına almak yalnızca bu muazzam canlıların değil, tüm okyanus ekosisteminin geleceğini güvence altına almak anlamına geliyor. Çünkü manta vatozları yalnızca bir tür değil, okyanusun nefes alıp vermesini sağlayan önemli bir halka. Dalgıçların anlattığı hikayelerden biri de onları daha da özel kılar. Pek çok dalgıç, manta vatozlarının yardımsever tavırlarına tanık olmuştur. Ağlara dolanmış bir manta, kimi zaman insanların yanına gelip yardım istermişçesine davranır. İnsanların ona yardım etmesine izin verir, sonra da zarif bir hareketle teşekkür edermiş gibi uzaklaşır. Bu hikayeler, onların zekasının ve insanlarla olan etkileşiminin sıradan bir balıktan çok daha öte olduğunu gösterir. Bir manta vatozunu izlemek aslında okyanusun kalbini dinlemek gibidir. Onlar, sessizliğin ve ihtişamın bir arada vücut bulmuş halidir. Her kanat çırpışlarıyla suyun içinde yeni bir hayat alanı açarlar. Okyanusun derinliklerinde süzülen bu zarif devler, bizlere doğanın hala ne kadar büyük, ne kadar gizemli olduğunu hatırlatır.
Ve işte bu yüzden dev manta vatozları yalnızca bir deniz canlısı değil, aynı zamanda bir semboldür. Zerafetin, zekanın ve doğanın kırılgan güzelliğinin sembolüdür. Onların varlığı bize şunu öğretir. Ne kadar güçlü görünürsek görünelim, aslında hepimiz doğanın dengesine bağlıyız. O dengeyi kaybettiğimizde en zarif devler de sessizce yok olabilir.